Herkese selam arkadaşlar. Clash of Clans'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Son güncellemeden sonra bomba kuleleri artık patlamasıyla beraber süper okçular ölüyor. Önceden bomba kulesi patladığında bildiğiniz üzere çok az bir canı kalıyordu ama iş görüyordu. Şimdi tamamen öldüğü için biraz sorun yaşıyoruz süper okçu ordusunda. Orduyu değiştirmeyi düşünüyorum. Ya tazı balona geçiş yapacağım ya orman binicisini farklı kombinasyonlarla denemeyi düşünüyorum. Ya da binici ordusuna da geçebiliriz. Hibrit de yapabiliriz. Duruma göre bakacağım. Sizin de bir öneriniz varsa yorumlara beklerim. Hiç vakit kaybetmeden saldırılara geçelim. Canlı savaşlar yapacağız. Bugün iki saldırı Karahanlı hesabından, iki saldırı da Aslan Bey hesabından yapacağım. İlk saldırıya geçelim. Evet. İlginç bir düzen açtı. Şimdi monolitin oraya indirirsek şu köşeye püskürtücüleri dondurup güzel bir değer elde edebiliriz ama iki tane görünmezlik var. İki görünmezlik aynı anda devreye girerse ki çok muhtemel, süper okçular dağılabilir. Riski alacağım ya. Aynen riski alacağım. Bugün zaten hep risk ala ala baya kötü bir gün geçiriyoruz kupa olarak. Ama kaçırmadık, kaçırmadık. Hah, güzel. Ucundan döndü yemin ediyorum. Görünmezlik kuleleri ikisi de aynı anda aktif oldu. Ama o sırada süper okçular sağa sola sıkmaktan dağılamadılar. Çok kötü değil ama çok iyi de değil. Klan kalesini de çıkaramadık. Nasıl yapalım? Şu alttan dalalım. Aynen şu alttan başlatalım saldırıyı. Solu hızlıca temizlemem lazım. Barbar Kral dışarı kaymaya çok meyilli. Açık bir düzen zaten. De sol kısımda bayağı ıvır zıvır var ya. Bilerek özelliğine bastım. Erkenden Barbar Kral'ı da almak istedim de işte Barbar Kral sonradan içeri girdi. Şuradan şampiyonu gönderelim. Sıkıntıdayız. Buradan 3 gelmesi lazım.
Şu alt kısmı biraz seri bir şekilde ilerletmemiz lazım. Son bir dakikamız kaldı. Hadi hadi hadi. Şu X yayı da yıkıldıktan sonra Barbar Kral'ın özelliğine basacağım. Bastım. Cehennem Kulesi teklide. Hah, iyi oldu. Odaklama. Şampiyon çok iş yaptı ya. Şampiyon bayağı iş yaptı. Evet. Üçlük geldi. Üçlük geldi de korkuttu beni ya. Kraliçenin yeteneğini de arttırdık. Evet. Güzel başladık. İlk saldırıda 40 kupa hayırlı olsun. Hiç vakit kaybetmeden ikinci saldırıya geçelim. Kutu düzen. Çok seviyorum ama muhtemelen şu bomba kulesinin buralarda kasırga var. Genelde alt noktaya koyuyorlar. O yüzden üstten mi dalsak ya da yandan mı girsek? Hafif böyle yanlı girsem, püskürtücüyü dondursam, şu orta ağır savunmayı temizlesek bizim için yeterli ya. Yani inşallah kasırga alt taraftadır. Neyse, çok vakit kaybetmeyip saldırı yapalım ya. Zeppelin aslında hata yaptık. Neyse. Aa, çifte bomba çıktı. Ama okçular yaşıyor. Şöyle şampiyonu görünmez yapıyorum ki şampiyona odaklanmasınlar. Çok kötü girdik ya. Zeppelin'i bir tık daha yukarıdan atmam lazımdı. Ne yapsak ne yapsak. Vakit kaybetmeden dalalım. Süreden patlamayalım en azından. Tersten girdim abi, gözü kararttım ya. Ya 3 alacağım ya tek tek alacağım. Kaçarı yok. Buradan da buz golem çıktı. Klan Kalesi'nden. Bir yandan da hatta şampiyonu üstten atıp şuradan da bir kelle avcısı. Lan kelle avcım nereye gitti? Ne ara öldü kelle avcısı ya? Alanı daraltma. Aa, kasırga ortadaymış. Keşke alttan da alsaydık, daha rahat dalardık. 1 dakika 20 saniye kaldı. Koruyucunun özelliğini artık bastım.
Dondurmayı şu an kullanmayacağım. Şu monolit noktasında kullanabiliriz. Biraz ilerlese ordu. Hop. Son anda yakaladım kraliçeyi. Tamam, güzel güzel. Şu belediyeyi alamazsak ağlarım. Bugün Aslan Bey'den bir saldırım var. %99'da kaldım. Sadece belediye ayaktaydı. Son 35 saniye bastım kralın özelliğine. Bir yandan zamanla yarışıyoruz. Hadi oğlum bir tane daha. Yapma be. Belediyenin canına bak ha. Süreden patlayacağız gibi ya. Son 10, 9, 8, 7, 99'da kaldık abi. Muhtemelen 99'da kaldık. Bak ya. Ya böyle bir şey yok arkadaş ya. Neyse. Aslan Bey'deki saldırılara geçelim. Aslan Bey'e geldik. Şimdi Zeppelin'i tam şu büyücü kulesinin üstlerine indirirsek kartal topunu, kaya saçarları alırız. Belki şu tekli cehennemi de alırız. Da şu üst noktada sanki daha fazla ağır savunma var. Kartal topunun bir tık ilerisine indirirsem çok daha güzel iş yaparız. Onu da şu şekil yapalım. İlk önce şuradakini bir alayım. Okçu kulesine vuruyor ya. Hı. Şuradan ilerlesin. Püskürtücünün bir tık ilerisi bizim için yeterli. Tamam. Güzel bir noktayı açtık. Monoliti de alırız buradan. Ya bu güncellemeden sonra süper okçu kullanmak büyük kumar oldu ya. Şu küçük bombalar falan da çok fazla hasar veriyor. Hadi be. Heh, aldılar, tamam. Şimdi alt noktadan da girişimizi yapalım. Şu alt noktaları temizleyip şuradan salıyoruz orduyu.
Alta kaymasınlar diye hızlı hızlı temizlemeye çalışıyorum da. Aslında şampiyonu da alttan atabilirim. De gerek var mı bilemedim. Üstte bir şey kalmamış zaten ya. Aynen şampiyonu şu alttan atalım. Birleşsin, büyük koruyucu özelliğine de girmiş olur. Şu okçuyu da üste atalım. Son bir barbarımız kaldı. Bir barbarı da şuraya feda ettim. Biraz da ilerlesinler. Özelliği kullanacağım. Kullandım. Özelliğin bitmesine yakın şurayı donduracağız. Şöyle dondur. Ananı arvadını dondurmanın işlevsizliğine bakar mısın? Konuşamadım. Çok kötü attım dondurmayı ya. Bildiğin boşa attım dondurmayı ya. Barbar kralımız nerede bizim? Burada. Bastım özelliğine. Her yerden bomba çıktı, sağdan soldan. Üçledik üçledik de. Nerede o? Ha. Neyse. Aslan Bey'den de ilk üçlüğümüzü aldık. Sıradaki köye geçelim. Aslan Bey'deki ordu çıkana kadar Karahanlı'daki ordu hazır oldu. 3'e 1 yapalım. <laughs> 3 Karahanlı'dan bir Aslan Bey'den saldırı yapmış olacağız. Karahanlı'dan ilk saldırıyı fullledik. İkinci saldırıda %99'da kaldık. Aslan Bey'den ilk saldırımızı fullledik. Bu Karahanlı'daki üçüncü saldırımız. Buraya nereden dalalım? Süremiz de bitti. Anlatacağımız için. Cehennem Kulesi'nin, şuradaki Cehennem Kulesi'nin üzerine indirirsek ve bombalara patlamazsak güzel bir değer elde ederiz diye düşünüyorum. İnşallah kasırga falan çıkmaz. Çıkarsa bir tık sıçtık. Ve zehirin de aktif olmaması lazım. O yüzden elim dondurmada, şöyle dondurdum. Tam üstünde indirdim. İkisini üst üste atıp direkt hızlı bir şekilde. Şimdi o buz golemlerini köşeye çekmemiz lazım. Onu da şöyle halledelim. Evet. Anam, bir tık kaçırdım ama hallettik. Tamam. Güzel. Çok güzel bir temizlik yaptık. Direkt hiç zaman kaybetmeden Titan kaleyi temizleye dursun. Şöyle sağdan soldan daraltalım. Orta noktadan da yardıralım abi.
Ah. Şeyleri bir tık geç atsaymışım iyiymiş. Şifacıları. Şuradan da bir tane atalım. Temizliğe yardım etsin. Gel Barbar Kral. Seni de burada temizleyelim. Hiç orduya salça olma. Şöyle özelliği kullandım vardım. Şöyle üstten de şampiyonu gönderdim. Güzel ilerliyoruz. Emin adımlarla ilerliyoruz. Şuradan da kelle avcısını gönderdim. Gidene kadar bir bombaya falan oturmazsa şuradaki şampiyonu alırız. Aldık. Güzel. Şampiyon özelliğini hiç bekletmeden basıyorum. Şu üstten de barbara attım. Geride bir şey kalmadı değil mi? Yok. Tamamdır ya. Buradan da güzel bir üçlük geldi. Süper okçuyla temizliği güzel yaparsak her türlü üç geliyor da işte bu bomba kulesi mevzusundan dolayı süper okçu kullanmak bir tık sıkıntı oldu. Evet dostlar. 4 tane canlı saldırı attık. Karahanlı'dan 3, Aslan Bey'den bir tane olmak üzere 1.99'umuz var. Geri kalan 3 saldırıda da 40 kupa aldık. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla video için kanala abone olmayı ve videoları beğeniyorsanız da like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.